E, merhaba, çok doğru söylüyorsun. Hani benim dışımda benzer şeyi söyleyen birisini görünce desteklemek istedim. Reşit zaten sürekli yani gidip ilişkiyi hani orada bırakmıyor diye zaten bu devam ediyor. Adam sürekli geliyor, gidiyor, bir şey oluyor, geliyor, gidiyor, bir şey oluyor, geliyor, ikna ediyor, nasıl ikna ediyorsa yine bir şey oluyor falan. Özürlük bir şey yok bu arada, onu da söyleyeyim tekrar. E, çünkü bence Melis'e sürekli canlı yayınlarda Melis böyle çok takmıyor gibi gözüküyor ama sonuç olarak böyle takası geldiği zaman muhabbete dönmüştür. Tüm canlı yayınlarında herkes her şeyi bırakıyor. Düne kadar kısmetse olur soruluyordu ya, oradan prim yapabiliyordu. Şimdi oradan da yapamıyor çünkü kimse bu konu hakkında soru sormuyor. Herkes sadece altına kuma metres yazıyor ve daha fazlasını falan da yazıyorlar. İşte gurursuzsun, onursuzsun, yok şöylesin, böylesin falan filan diyor. Metres ve kuma muhabbetlerini, kelimelerini de duymak istemediği için bence bir e, hani takası geldi ve hani böyle bir şey yapalım dedi. O yüzden videoları silmiş gibi yapıyor. O mesela videolar izlenmeye devam edebilir ve benzeri ama zaten yeni video attığında da izlendiği için bir o kadar o hani izlenme sayısını kaybetmediği için videoları sil et ya da işte kaybet, gizle falan filan çok bir e, yani çok değil, hiçbir kaybı olmuyor. Hem de trafik oluyor işte, yani şu an bence tek muhabbet o metres kuma yorumlarını görmemek için ayrılmış gibi yapıyorlar, yapıyorlar ama millet salak değil. Duvarın renginden anlıyor aynı, aynı ev içerisinde olduklarını. Kaldı ki hiçbiri derbeder değil. Yani hiçbiri üzülmüyor. Gerçek bir ayrılık diyelim ki çok yazık çünkü hiç üzülmemek, hani hadi Melis egosal bile olsa laf soksun bu şekilde diyelim ki gerçek bir ayrılık ama adamın sikinde değil. Ama gerçekçi yaklaşmak gerekirse saf zannetmesinler, ayak yapıyorlar, farkındayız yani.